Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte VS atacağız. Herhangi biriyle. Çünkü yani arkadaş yok. Şu an oyunda yoklar. Rastgele biriyle atacağız. Bakalım nasıl olacak. Uzun sürecek mi? Fazla mı sürecek bilmiyorum. Bakarım. Şimdi arkadaşlar. Bu benim yani seslemeyeceğim ilk. Aa, pardon pardon pardon. Şunu bir değiştirmem lazım. Şu çok saçma. Olay şey, PUBG'nin bunu kaldırması lazım ya. Ya bunu altı almam gerekiyor ya. Arkadaşlar ben oyunu silmeye gidiyorum. Görüşürüz. <laughs> Oğlum bu kombin ne ya? Hesaba giren çocuk. Ya bu hesap normalde benim değil de.
I need a weapon.
Aa, Adana. Ben de Adanalıyım kanka ya. Aa. Bak güzel vurdu, güzel vurdu, güzel vurdu. Ama ben alırım bunu. Aa, kamera. Ben kamerayı biraz tutalım. Evet. Seni alırım Adanalı. Oo. Bu ara arkadaşlar VS'ye gelmek isterseniz ID'nizi yorumlara bırakabilirsiniz. Selamünaleyküm kanka. Aa, ama canım az ya. Arkadaşlar bu ara ben alabilirim, almayabilirim. 2-2 skor şu anlık. Tepede mi? Evet, tepeye geldi. Aşağı atlasın be kanka. Hop. HS gitti. Güzel. Kötü değil. Uhu. Aa, ama Groza var ya. Haksızlık yapıyorsun bro. Şu sıkıntı ya. Ne? <laughs> Bu ara birkaç vs atacağız. Bu da kısa sürebiliyor. Ne alaka? Yani hep sen mi vuracaksın Groza'yla kanka? Biraz daha ben vurayım. Canının olmasını bekleyeceğim. HS 7. HS'si var. Ya kanka çok şey yapıyor ya. Kısa yapıyor oyununu.
7. Gelmesin. Çıkmasını bekleyeceğim. Aa bak sıkamadım. Kombinim çok kötü bu arada. Ya. Merhabalar. <laughs> Tepede mi? Yok. Bu ara hassasiyet kodu isterseniz hassasiyet kodunu verebilirim. 3x M4 çok iyi. Ama diğer silahlarda o kadar da iyi değil kullanışlı. Ya oynayışınıza bağlı ya. Ben şu an oynamıyorum abi. Bayağıdır oynamıyorum. Nerede? Quit mi attı? Yok. Aga orada niye gözükmüyorsun ki? Oo. Öyle atamaz ya. Kanka ben sprey atamıyorum. Neden? Ne alakası var? Ben neden sprey atamıyorum? Oho, oho. Aa, HS gidiyordu. Aa, HS atıyordum gitmiyor.
Telefonumu alayım.
Neden böyle yapıyorsun? Ne? Bu adam kaç FPS oynuyor bu ara? Onu anlamadım ben. Aha. HS gelir mi? Ya yeter ya, ben oynayacağım bu ara. Şu an oynayacağım.
Kafa yiyeceğim, vallahi kafa yiyeceğim, vallahi bile kafa yiyeceğim, vallahi bile kafa yiyeceğim. Bir şey söyleyeceğim, bunda bir şey var bu arada. Ben %100 eminim ama bunda bir şey var yani. Aga ben bu silahı hiç sevmiyorum. Bu ne? Ama WoW'da yakın oynayacak bu ara. Uzaktan hiçbir şey yapamaz o silahla. Aga ben o silahı hiç sevmiyorum ya. Vuruyor ya abi, pompalıyla niye ne yapıyorsun? Bu ara pompalıyla neden yapıyorsun? Son 2K vardı. Hiç sevmiyorum silahı. Hiç. Lan takılıyor bak. Oraya gördünüz mü? Takılıyor bak. <laughs> Abi bana şöyle bir güzel adam akıllı bir silah. Ben M4 zannettim. M4 vardı burada. Ben M4 sanıyorum. Oynayamam ben burada. Öyle ama. Ne diyorsun? Hop. Aa. Adam. Ne yapıyorsun kanka? Evet. Oy. Bu arada Asu beni alamaz. Ben size söyleyeyim, ben bunu çeviririm. Net bir şekilde. Bu arada adama bir şeyler oldu. Çeviremiyor nedense. Oo, bak bak geliyor mu? Hop. He? <laughs> Beni DBS alamazsın ki. İmkanı yok, beni DBS şu an alamazsın. Ne? Hasar bug'ına girdi. Hasar bug'ına girdi. Ölmesi lazım. Hasar bug'ına girdi. Şansa bala. Aynen kanka. Oğlum çok sallanıyor lan kamera. Kafayı yiyeceğim. Burnum çarpıyor <laughs> kameraya.
Lan oğlum mermim bitti lan. Mermim bitti lan. Mermim bitti lan. Gel lan buraya, gel gel. Oyunu bırakacağım. Vallahi billahi oyunu bırakacağım ya. Çok ısınık değilim ama ya. Şey o yani sorun o, ısınık değilim. Anladınız mı? Isınık olsam sen benden sayı alamazsın. Bu ara ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunda bir şey var. Net diyorum, bunda bir şey var ya. Net. Aşağı kanka. Daha da gelme benim base'ime. Lan! Hile. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu net hile. Benim dedektif bir başarısım var. Bunun ID'sini alıp anlatacağım. Yani saçma bir şekilde vuruyor bakın. İyi izleyin, pikine bakın sadece. Bir de oyuncuyla geçiniyor hileler. O ES'yi ölüyordu. Ya kanka ya. Bak P90'la aldı. Her türlü aldı. P90'la %100 alıyor ya.
I need a weapon.
Ben bir şey söyleyeceğim. Hile bu bu ara. Yani net hile, ben onu diyorum. Net hile bu ara. Kanka çık ya. Çok pikleme ya. Bot bak, bot ama hile kullanıyor. %100 eminim bot ama hile kullanıyor. Adamda sorun olan şey bu. Bakın. Ben onun base'ine geldim mi ölmüyorum. Şunu otoya alacağız. Üf.
Ben çıkmayacağım. Gelsin kendi piklesin kanka. Gel kendini pikle. Hatta ben pikleyeceğim. Ya ben çevireceğim ya. Hile olmasına rağmen ben çevireceğim. Tek video kaçacağım çünkü çok uzun oldu bu video. Al, al, AFK, AFK. Bilerek buradan vuruyorum bakın. İçeri girip vuracağım ya ölürüz ya kalırız birader. Çünkü bu çocukta bir şey var ve bilerek yapıyor bunu. Yani %100 emin olduğum bir şey yani. Dur. Ya her türlü aldık arkadaşlar yani. Aldık sayılıyoruz. Mesela bir şey olmadıysa aldık. Şey yapmam yok mu lan? Dur bakayım. Ya burada hassasiyetler yok. <laughs> Sen bana kar 98 deniyordun değil mi? Dur lan bir şey deneyeceğim. Lan. Buraya geldi mermi ya. Yakın deneyeceğim.
Head toward this point.
Yedi mi lan?
Head toward this point.
Boş uğraşıyoruz. Dur bekleyeceğim gelene kadar. Ya gelecek ya gelmeyecek. Gelene kadar böyle deneyeceğim bu ara. Onu yapıyordum ben normalde de.
Head toward this point.
Oğlum sıkmıyor baksana. Bütün ayarlar ölmüş. Aa devam mı ediyor bu? Kaçta bitiyor bu ara? Dur roket mi atıyorsun? Oğlum bu ne? Allahu Ekber. Arkadaşlar buradan bu dünyanın adını bilmiyorum. Görüşürüz kanka. Yok oldun artık. Oğlum dünya nerede lan? Kanka hesaplarıma göre dünya burada. Dünyaya roket atıyorum. <laughs> Dünya beni bekle. Eğlenceli video oldu.
Güzel videoydu bence. Bayağı iyi bir videoydu. Yani çocuk çıkmasa, tabii sonra kardeşimiz kimse ağladı. Hani benim kameraya burnum çarpmasa güzel oynayacağız. Ama kameraya burnum çarpıyor. Kafa yiyeceğim. Vallahi kafa yiyeceğim. Billahi kafa yiyeceğim. Ulan bu ne? Bak bak. Ha, ne oldu? Bak bak. Ay. <laughs> O ne lan? Defend yourself. Yakında hesap tanıtımı gelecek. Yani hesap o kadar da iyi değil. Yani benim hesabım banlı, isterseniz hesabı bulup gösterebilirim, bekleyin. Yani hesabı bulursam gösteririm. Bu ara Kara Alper otorite gibi. Biz rank kasıyoruz. Şu an otorite 18'iz hatta. Fatih'e kasacağız. Ya bilmiyorum bulabilir miyim, bulamaz mıyım? Yani. Bu ara takipçilerime sesleniyorum buradan. Ve hesap atmak isterseniz buyurun gelin. Her zaman açığım. Yorum ID'lerinizi yazmayı unutmayın. Yakında RP çekilişimiz olacak bu ara. Çok yakında, hem de bayağı bayağı yakında RP çekilişimiz olacaktı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu ara arkadaşlar Royal Pass'ı açacağım. 100 yaptım. Ya bonus pası bilmiyorum. Ya bu sezon bonus pası açmayacağım. Bir bonus pası kaç olmuş? 59 olmuş. 60 olacak. Evet. Bunu açacağım ya. Bunu bir yani açmak zorundayım. Çünkü şuradaki saçı alacağım arkadaşlar. Ya bu iki saçı alacağım. Siz de önerebilirsiniz. Ya bunu alırım ya bunu alırım. Zaten bunu direkt hiç yok almayacağım. Bunları alacağım. Bununla bunu yani aldığımda Royal Pass'ı bunu da alacağım. Yanında arkadaşlar bir de bu sandığı açacağım. Bakın 626 tane RP puanım var. Artı buradan da 3000 tane ya RP puanı falan geliyor. 3000 tane. Farklılarında da var. 3000 tane RP puanımız geliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu ziyaretimiz bir seviye yakın zamanda 4 seviyede yapacağım onu. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer bir isteğiniz, bir sorunuz olursa yoruma yazmayı unutmayın. Her beğeninize bir kalp atacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.